Herkese merhaba. Yeniden biz kız kardeşimle birlikte bugün sizlere probiyotik yoğurt mayalamayı göstereceğiz. Biz bebeklerimiz için bunu yapıyoruz. Daha çok Yeşim yapıyordu. Ben de Yeşim'den öğrendim. İsterseniz şimdi geçelim. Yarım çay bardağı sütü kaç derece? kırk beş derece olana kadar ısıtıyoruz.
otuz beş.
Bir de biz <laughs> kırk beş dereceyi bu bildiğiniz bebeklerin ateşini ölçtüğümüz aletle ölçeceğiz.
Yüzey ölçümüne getireceğiz. Şöyle.
Yani burada evet şey nemi de var. Nem ayarı da var.
Ee, yani yüzey ölçümüne, normal ateş ölçümünde değil, yüzey ölçümünde şu şekilde bakacağız. kırk beş derece olduğunda mayamızı dökeceğiz.
Mayalayacağız. Bir paket mayayı karıştırıyorum. Mayamızı dört saat boyunca aktifleştirmesini bekleyeceğiz. Ve bitti. Şimdi biz, bu arada Yeşim kameranın başına geçti. iki litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Koyduğumuz sütü kırk beş derece ısıttıktan sonra dört saat boyunca aktifleştirdiğimiz yoğurt mayasının içine koyacağız. Ve burada önemli olan tahta kaşıkla karıştırmanız. Çünkü e, bildiğim kadarıyla canlı maya mı Yeşim?
Evet.
Canlı mayayı öldürmemek adınaydı bu.
Hı hı.
E, metalle karıştırmayın. Makinesi olmayanlar için aynı işlem fırında da yapılabiliyor. Yani kırk beş derece ayarladığınız zaman e, illa da makineye sahip olmanıza gerek kalmıyor. dört saat boyunca ama buna da dikkat edin. Aklınızda kalır zaten kırk beş, dört. Evet, şimdi ne yapıyorum? kırk beş derecelik sütümüzü ben buna koyuyorum çünkü kavanozlara dökmek bundan daha kolay. O yüzden bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki biraz çevreye dökebilirsiniz. Tencerenin ağzı çok oval olduğu için buraları görmeyelim, tamam mı? Sonra biraz yere döktük. E, kestim tabii orayı. Beni çok beceriksiz görmeyin diye. Bu şekilde beş kavanoza döküyorum.
otuz beş derecede en son söylediğim gibi beş saat boyunca mayalanmasını bekleyeceğiz. Zaten mayaladıktan sonra size de göstereceğim. Çok katı olacak, gerçekten çok güzel olacak. Ben yoğurt bitmeden bir gün önce yapıyorum. Çünkü e, dolapta bir gün beklemesi e, kıvam açısından da çok güzel oluyor. Bence mayaladıktan sonra dolapta en az bir gün bekletin. E, ertesi gün verin. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurdumuz mayalandı. İstersen göster Yeşim'ciğim.
Yani normalde ertesi gün çekim yapmamız lazım ama biz bunun için tabii hazırlık yapmıştık bir gün önceden. Yoğurdumuz test yapalım mı?
Yakınlaş canım, yakınlaş. <laughs> İçinde göster.
Şu şekilde. Kesinlikle dökülmüyor. Bir de e, aktifleştirdiğimiz mayalamayı her zaman bu kadar çok seviyede, yani aşamalı yapmıyoruz. Çünkü aktifleştirdiğimiz bir paket mayayla, mesela şunla bittiği zaman yoğurdunuz yine e, mayalayacağınız kadar sütü kırk beş dereceye getirip bundan bir yemek kaşığı kadar alıp karıştırdığınızda aynı şekilde e, sütünüzü mayalayabilirsiniz.
Yani bildiğimiz eski sisteme dönüyor. Böyle aktifleştirmiyorsunuz da.
Aynen.
Ben şey öğrendim, bunu da o yüzden yaptık. Emir sürekli ım, yoğurt yedirdiğimde döküntü yapıyordu. E, Fatih'in bir hocası var, sağ olsun o bana yardımcı oldu. E, hocam dedim hani Emir sürekli döküyor, vücudu döküyor. Çünkü e, hani yoğurt mayalıyoruz ya, bir yoğurttan beş kere, yani beş ayrı e, yoğurt mayaladığımızda ondan sonra tekrar hani mayayı aktifleştirmek gerekiyormuş. Bu yüzden hani biz bir yoğurt, işte yoğurt bittiğinde tekrar alıyoruz, tekrar mayalıyoruz, tekrar mayalıyoruz ya, hani bu beşi geçmemeli. Yani beş ayrı yoğurt mayaladığımızda aynı mayadan ondan sonra bu yoğurdu değiştirmeliymişiz. Bu yüzden döküntü yapıyormuş.
Yani
Ben ondan sonra gerçekten Emir'e yoğurt yedirdiğimde döküntü yapmadığını gördüm. Hani eğer e, sizde böyle sıkıntılarınız varsa, ki olmasa da en sağlıklısı.
zaten bu mayanın, yani mayalama şekli bu. Yani bu şekilde bir kere aktifleştirdiğinizde beş kere şu mayadan olan yoğurdunuzdan beş kere daha aynı şekilde kırk beş dereceye getirip sütünüzü e, bundan bir yemek kaşığı alıp tekrar e, dört saat, yani biz makinemizde normalde altı saat yazıyor bunların arkasında ama biz deneye deneye dört saate de bunun hemen olduğunu gördük ve dört saat sonra bir günde dolapta durduktan sonra bu şekilde katılık sağlanıyor.
Evet. Gördük.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.